Herkese merhaba. Herkes için ekonominin 70. programıyla yine karşınızdayım. Ee, bu haftaki konumuz işsizlik ve özellikle genç işsizlik. Bu konuyu çokça gündemde tutmaya çalışıyorum. Hatta bu yayınlarımızın başladığı dönemdeki ilk yayında sanıyorum bunun üzerineydi. Şimdi tekrardan bunu konuyu ziyaret etmenin vakti geldi. Ee, çok net söyleyeyim, Türkiye ekonomisindeki tartışmasız en büyük iki sorunu biri dış borç ki o yüzden her zaman biz böyle döviz kulesi yaşayacağız. Ta ki o borcu bir şey ne yapacağımıza ciddi ciddi alıp değerlendirip bir karar aldığımız ana kadar alacaklarla beraber. İkincisi de genç işsizlik. Bu daha da kötü. Çünkü bu bir, bir klavyedeki bir tuşa basıldığı gibi çözülemiyor. Bir kanun çıkarıldığı gibi çözülemiyor. Örneğin bir emeklilikte yaşa takılanlar var EYT gibi. Doğrudur, yanlıştır, iyidir, kötüdür hiç girmiyorum buna. Ama bir imza ile işleri çözülebilir veya çözülmeyebilir. Ama burada öyle değil. Burada ekonominin ayağa kalkması gerekiyor. İş sistem yaratabilen bir ekonomik modele geçmek gerekiyor. Halbuki biz bunun da tam tersine ekonomi aslında fazla fazla şişmiş. Potansiyelin altın, e, potansiyelin zaten üstüne çıkmış. Potansiyeline dönüp düzülüp daha da işsizlikle uğraştığımız bir dönemdeyiz. Tabii pandemi bazı şeyler olağanüstü düzeye düşürdü. Birazdan size rakam veri bombardımanı tutacağım. Ama onu göz ardı etsek bile, onun etkilerini dışarıda bırakanları da dahil etsek bile Türkiye'nin hakikaten e, bu gidişatta muasır medeniyet denilen o yüzyıl hedefe yaklaşma imkanı yok. Öyle diyebilirim. Yani bunu bir dart tahtası gibi gözükün, e, düşünün. O ortadaki 12'ye değil, siz tahtayı bile tutturamıyorsunuz. O derece uzağız. Durum bu kadar feci. Şimdi genel işsizlikle başlayalım. E, 4 milyon 5 bin kişi, 4 milyon diyelim kabaca işsiz var. Dart tanımlı. Neydi dart tanımlı demek? Ee, son 4 hafta içerisinde iş arama kanallarından en az birini kullanmış. 2 hafta içerisinde iş aramaya, pardon işe başlamaya hazır ve iş bulamamışları işsiz deniyor. Bu evrensel bir tanım ama Türkiye koşullarına çok uymuyor. Hele kriz dönemlerinde e, iş bulma ümidini kaybedenleri göz ardı ediyor. Hemen rakamlarla söylersek iş bulma ümidini kaybetmiş veya çalışmaya hazır ama son 4 haftada başvuru yapmıyormuş. Niye? Ya iş gelmez ya da bir başvuru yapmış onu merakla bekliyor. Yani her gün yeni iş da çıkmıyor. Bunları da dahil ederseniz 4,8 milyon daha geliyor. Bir de i̇şte çalışanlar var. Bu insanlar yazın çalışıyorlar, kışın çalışmadıkları zaman e zaten onlar çalışmaya niyeti yoktur diyorlar. Ha doğru yazın lüks içerisinde çalıştıkları için kışın çalışmaya gerek yok. Böyle bir komedi var. Bunları da dahil ettiğimiz zaman toplam işsiz sayısı 9,5 milyona kadar çıkıyor arkadaşlar resmi 12,9 oranlı işsizlikte 25'e kadar gidiyor ki bu da durum değil daha kötüsü de var o da şu biliyorsunuz kısa çalışma ödeneği ve e, ücretsiz izin ödeneği bu pandemi sürecinde yaygınlaştı. Bu kişiler muhtemelen maaşlarının daha azını alıyorlar. Zaten ücretsiz izin ödeneğini alanlar yarısını alıyorlar. Fakat e, istihdam tanımında enteresan bir şey var işvereniyle bağı kesilmemiş, 3 ay içerisinde işe dönebilecek, dönecek diye dönebilecek olup en az ücretinin %50'sini kaz kazananlar iş başında olmayan istihdam olarak gözük gözüküyorlar. Yani kaç para aldığınızın bir önemi yok. Eee istihdamda gözüküyorsunuz. Bırakın ise sayma istihdamın içerisindesiniz. Bunları da düşersek durum çok daha feci. Zaten kayıt dışılığı katarsanız, çalışma vesaire sürelerini katarsanız, tatil haklarını katarsanız, ücretleri katarsanız ki asgari ücretin altında vermek yasal değildir. Çok daha feci durumlar çıkar. Bakın burada çok duygusal, romantik, aşk dolu bir şekilde işte tatmin, sevdiğiniz işi yapın diyen böyle var ya hani ee, artık dalga geçiyorum onlar, sevdiğiniz işi yapın. Kendileri yapmışlar, milletin sırtından iyi para kazanıyorlar, bir de size bunu anlatıyorlar hakikaten. İnsanı en zor durumda bırakan şey arkadaşlar, e, yani patlama noktasına iten bir de aptal yerine konmak. Biz bilmiyorduk, biz zaten ruh hastası olduğumuz için sevmediğimiz işleri yapmaya yöneliyoruz. Onlar bunu söyledikleri zaman evet biz bunu fark ettik de sevdiğimiz işi yapmamız lazım, hayata bir kere geliyormuşuz. Her neyse, bir de bunun yan e, kardeşi var, girişimcilik. Yani evet, girişimcilik önemli. Bununla dalga geçemem tabii ki. Ama girişim iklimi de çok önemli. Ülkedeki şu kadar yüksek faiz, şu kadar potansiyelin yükmesi, altyapının yetersizliği. Ee, yani verginin falan yüksek olması lazım. Türkiye'de yüksek vergi falan da yok da. Sadece ÖTV'lerde falan var. Ee, bu ortamda girişimcilik, evet arkadaşlar yani o 70-80 yılda elde edilemediğimiz e, girişimcilik yeteneğini bir anda alacağız ve bir sonraki ay işsiz sayısı bir milyon azalacak arkadaşlar. Neyse ya bunlar hakikaten liberal ekonomik komik komik e, şeyleri, dikisel e, e, gelişimler var. Yani suçlu hep şeyiz. E, neydi mutluluğu kendimizi aramak gibi klişedir. Suçlu hep biziz. Otur, kalk, e, pardon oturma kalk yerinden diye verilen o ayağa kalk diril diye söylenen tavsiyeler. Neyse ben onlardan yapmayayım arkadaşlar. Sizi genç işsizlik konusunda özellikle hassas olduğum için acımasız gerçeklerle konuşmaya devam edeyim. Şamak'ta bu kadar yeter. Genç işsizlik 15-24 yaş arasında. Arkadaşlar bu yaş grubu evrensel seçiliyor. Yani gidip 15 15'lik çocuğu almayın demeyin bize. Çünkü bunu dünya alıyor, uluslararası çalışma örgütü alıyor ve okula gidiyorsa alınmıyor. Sadece çalışırsa alınıyor. Zaten okula gitmeyen çocuk çalışması normal. Zaten normalde çocuğun hepsinin okula gitmesi lazım çünkü. Bu da bizim gibi ülkelerde sorun. Yani İsviçre'ye, Norveç'e gittiğiniz zaman zaten 15 yaşında çalışan yaz aylarında staj yapan olabilir veya çıraklık, stajyerlik gibi gözükenler olabilir ama bizde tabii öyle değil. Hatta 15 yaşında önce çalışanlar da mevcut ama Allah'a şükürler olsun ki diyelim Emil Zola'nın Germinal kitabında tavsiye edelim. 1870'lerdeki madenlerde 10 yaşındaki çocuklar çalışmıyorlar. Ee, sanıyorum kapitalizm bize 150 yılda vahşetmiş olduğu bu iyilikler üzerinde çok müteşekkir olmamız gerekiyor. Şimdi efendim 15-24 yaş arası genç işsizlik %25,4 Türkiye göre. Ama bu birçok şeyi dahil etmiyor. Neyi etmiyor? İş arama ümidini yitirmiş olanlar. Bu e, çok önemlidir. Kriz, pandemi, buhran dönemlerinde daha doğrusu buhran daha doğru bir tanım olacak. Buhran dönemleri çok ciddi bir artar. Çünkü Bakıyor sağındaki solundakini, Ayşe iş bulamıyor, Mehmet iş bulamıyor, ben nasıl bulayım diyor. Onlar benden çok daha eğitimli, yetenekli e, diyorlar e, veya çevreleri genişliyorlar. Dolayısıyla iş aramıyorlar. İş aramayınca işsiz sayılmıyorlar. İkinci olarak e, işte son dört haftada başvuru yapmayıp iş olsa anda çalışırım diyenler var. Bir de mevsimlik iş, e, çalışanlar var. Bunları da dahil ettiğimiz zaman arkadaşlar Türkiye'deki 15-24 yaş genç işsiz sayısı 40,5. Her 5 gençten ikisi çalışmıyor. Ee, keşke en kötüsü bu olsa. Biraz önce bahsettik. İstihdamdakilerin bir kısmı gerçekten istihdamda değil. İkincisi Türkiye'de ücretsiz aile işçiliği diye bir şey var. Yani maaş yok, sigorta yok. Anne babanın dükkanında, marketinde, tarlasında çalışıyorsunuz. Karın tokluğuna ee, ama e, çalışıyor gözüküyorsunuz, istihdamda gözüküyorsunuz. Diskin araştırmalara göre kabaca Türkiye'de yüzde on kaderlik bir çalışanlar yüzde onu da asgari ücretin altında alıyor. Yani ücretsiz aile işçisi değil, alıyor ücret de az alıyor. E bunları da hesaba katmamız gerekiyor. Arkadaşlar sigortasızlık çok yaygın. Biliyorum gençler bunu yani zorunlu bir şekilde iş gücü piyasası rekabetçi olabilmek için bunu kabul etmek durumunda kalıyorlar. Yani ben de burada beylik sözlerle kendi tuzu kuru ortamından gidip de Nasıl kabul edersiniz bunu diyemeyeceğim. Haklısınız fakat gençliğinizi heba ederken, gençliğinizi feda ederken daha doğru bir tabirle gelecekte emekli olma işinizi zorlaştıracaksınız. Tabii bunu siz de biliyorsunuz. O zamana bir şeyi bulurum diyorsunuz. Haklısınız. Ben olsam ben de öyle yapardım. Ama gelecek bir gün geliyor arkadaşlar. Bunu da belirtmem gerekiyor. Bunun haricinde başka sıkıntılar da var. Onlardan da biraz bahsedelim ilerici bir program yaptığımıza göre kadınlardan bahsetmek zorundayız kadınların adı yok arkadaşlar hakikaten bir dönem klişe olarak kullanılan bu Duygu Asaralı kitap ismi hiç de klişe değil ee, Türkiye'de çok geçerli ee, 15-29 yaş arasında Türkiye'de 5,6 milyon genç ne eğitimde ne istihdamda ne stajda İktisadi katkıları çok sınırlı ev işleri uğraşıyorlar çocuk bakımı yapıyorlar hani bunları küçümsemiyorum ama bir, tabii ki tam zamanlı bir iş kadar yoğun olmayabilir. Tabii çocuk sayısına ve yani çocuğa verilen emeğe de bağlı bu. İki, varsayalım ki öyle çok yoğun çalışıyorlar. Kadın o haklarını kullanamıyor. Ve Türkiye'de 9,7 milyonda ev kadını var. Sadece gençle bakmayalım. Ve bunlar çok ciddi bir problem arkadaşlar. E, ve bu 5,6 milyon e, ev e, ne eğitimle ne istihdamda olan gencin de maalesef büyük çoğunluğu kadın, genç kadın diyelim. Yüzde ee, 43,4 arkadaşlar. Ee, erkeklerde de 20,7. inanılır gibi bir şey değil. Hatta bunda birçoğumuz kültürel nedenlere bağlayacaksınız ama öyle değil. Ee, bakın 960 bin en az 2 yıllık üniversite mezunu 15-34 yaş arası, buna bakın doktor mezunları da dahil olabilir, genç işsiz var. Buna ek 1 milyon 269 binde iş gücünde dahi sayılmayan genç var. Aynı yaş grubu, aynı eğitim grubunda. Yani ön lisans, lisans, yüksek lisans, doktora olabilir, tıp doktoru olabilir, veterinerlik olabilir. Ee, hangi meslek olursa olsun böyle bir durum var ve bu kişilerin e, içerisinde arkadaşlar e, az önce bahsetmiş olduğum iş bulma ümidini yitirmek gibi nedenlerle e, iş gücüne dahil edilmeyenler var. Şimdi diyeceksiniz ki hocam zaten siz açıkladınız bu Kur'an'da böyle ama başka bir şey daha var. Kadın erkek eşitsizliğini burada vurgulamaya çalışıyoruz. Bu 1 milyon 269 binin yarı yarıya bir bölünmesi yok. 972 bini kadın ve aile baskısıyla bunu sadece açıklayamayız. Anne baba izin vermiş, okula gitmiş, üniversiteye bakın liseyi bitirmiş, üniversiteye gitmiş, en az iki yıllık okulu bitirmiş, öğrenci değil bunlar, bitirmiş olanların içerisindeki durum. Yani durum o derece kötü. Bunun haricinde e, istihdam sonucu bir arkadaşlar girdi çıktı meselesi. Yani e, şimdi 30 yıl önceki çalışanlarla bugünkü çalışanlar aynı düzeyde kalitede değiller. Şimdi biliyorum birçoğunuz eğitimdeki düşüş kalite bozukluğunu e, hesaba katarak şöyle düşünüyor. Aa, ama şimdikiler çok kötü diye. Arkadaşlar 30 yıl önce bilgisayar klavyesi dokunabilen insan çok azdı. Yani bunları daha Microsoft Word 1998 modeller vardı. Ben daha hayal meyal dönüm falan yapmıştım diye hatırlıyorum bunlarda. Yani demeye çalıştım nokta şu. Şimdiki nesil, nesil bayağı bayağı nitelikli. Ha, e, kendi dönemine göre, belki geçmiş dönemlere göre e, daha zayıf olabilir ama da sonuç kendileri değil. İnsanlar üniversite tercihleri yaparken ben daha değersiz olan üniversite bölümünü tercih etmeye çalışıyor. Bozulmuş olan eğitim kalitesi olan üniversiteyi bana lütfen verin demiyorlar. Yani onların önüne eğitim sistemi bozulma devlet politikalarının sonucu. Özetle şunu demeye çalışıyorum. Ee, bu noktada çok ciddi bir sorun var. Yani anne babalar izin vermişler. Okulu bitirmişler. Gitmişler. Bu esnada e, emek sarf edilmiş, para sarf edilmiş, zaman sarf edilmiş ve hala istenilen iş bulunmuyor. Halbuki daha fazla geçmişe göre emek zaman para harcanıyor. Yani ücret düştüğü gibi bir de verilen emek artıyor. Yani sıradan bir giriş işine daha iyi kendinizi e, cazip bir aday gösterebilmek için çok daha fazla emek veriyorsunuz. Arkadaşlar bu neoliberal düzen hakikaten bütün hissesler içine etti. Yani bu kaba bir tabir olmasın. İnanın yani şu pandemi olmasaydı Amerika'da yüzde üç buçuk işsizlik vardı ama gerçekten yüzde üç buçuk işsizlik mi vardı sorusunu sormak gerekiyor. Çünkü çok uzun yıllardan beri Amerika'daki e, asgari ücret yedi buçuk dolar. Yani CEO'ların ücretleri ne kadar artıyor arkadaşlar. Mesela bir geçen kitap için araştırırken Jack Welch vardı bizim gibi işletme okuyanların efsane duayenlerindendir. İşte General Electric'in çok eski bir CEO'sudur. İşletme kitabında çok yaz ona atıfta bulunur. Yanılmıyorsam şimdi rakamı İşten ayrılırken ayrılma yani emeklilik ücreti 495 milyon dolar para aldı. Hani e, tamam bu adam iyidir, güzeldir de acaba 495 milyon dolarlık mıdır? Bir soru işareti Mesela Michael Jordan döneminde ortalama e, NBA oyuncusu pardon en yüksek NBA e, ücreti 8 milyon dolarken e, yalnız söyleyeyim Michael Jordan aldı bazı sezonlar 8 milyon dolara kadar inerken Şimdi ortalamada e, süper oyuncu 36-37 milyon dolara çıkar. Tabii daha çok çalışıyorlar, emek veriyorlar ama bu daha çok işte basketbolun pazarlanması, Toplumun spor yapması yerine e, genel anlamda herkesin e, spor izlemesi, göbek yapıp sadece izleyici olarak katılmamız. E, dolayısıyla istatistiklere baktığımız zaman bu insanlar nasıl görünüyorlar? Aa bakın tepedeki zenginler çok güzel gelirleri artıyor, biz onların paralarını sayıyoruz. Helal hoş olsun. Ama sorun şu, biz hiç para kazanamıyoruz. Aşağı hiç yansımıyor arkadaşlar. Neoliberal düzen bu istatistikleri bozdu. Yani sadece dar tanımda, geniş tanımda değil. Kayıt dışı sistem Hani hukukun üstünlüğüydü arkadaşlar? Yani hala kayıt dışı sistem çok yaygın. ABD'de bile daha nüfusa kaydedilmemiş milyonlarca insan var. Yani bunları ülkeden atmıyorlar, kötü işlerde kullanıyorlar. Sağlık sigortasından falan asla faydalanamıyorlar. Yani kayıt dışında tutarak insanları, istatistikleri iyi halde gösteriyorlar arkadaşlar. Çin'de de öyle. Yani milyonlarca hayalet insan var. Tek çocuk politikasından ötürü e, kaydedilmemiş böyle kız çocukları var. E, yani büyük meseleler bunlar. Şimdi devam edelim. Sadece bunlar sorun değil. Ne eğitimde ne istihdamdan bahsettik. Bu zaten en feci olanı. Bunun haricinde ee, sadece 15-34 yaştaki işsiz sayısına söyleyeyim 4,6 milyon geniş tanımda. Arkadaşlar istihdam oranımız %43,4. Gelişmiş bir ülkede bunlar %70'tedir. İstihdam oranı ne demektir? Önce de onu da bir hatırlatmam gerekiyor. Çalışabilir yaşta ve sağlıkta ve durumda olan insanlar arasında kaçı çalışıyor? Yani 100 kişinin 43'ü çalışıyor. Arkadaşlar muhasır medeniyetleri tek kolla tırmanamayız. 100 kişinin 70'inin en az ee, çalışması lazım. Hala da Türkiye nüfusunda genç. Bunu şimdi yapmazsak yarın e, 2030'larda müthiş bir sosyal güvenlik açığı yaşayacağız. Gelişmiş ülkelerde inanılmaz çok çalışılmasına, kayıt dışılık yüksek olmasına, primler ödenmesine rağmen böyle bir durum varken bizde bunlar yokken ne olacak? Veya o kadar düşük e, aylık bağlama oranı ABO diyorlar böyle komik bir kısaltması da var. Alacağız ki emekli olduğumuzda Hepiniz düşüneceksiniz. Aa benim annem babam emekli olduğu zaman böyle olmamıştı. Onlar yine iyi kötü geçinebiliyorlardı. Bizde niye böyle oldu diyeceksiniz. 2008'de bu kanun çıktı. 99'da ve 2008'de reformlar yapıldı. Daha o dönemdekiler pek emekli olmadıkları için yeni işe girenler e, anlamadılar. 2030'larda anlayacaklar ve geç olacak. Ama lütfen şimdilerinizden bu yayınları izleyebilenler bu konulardan haberdar olsunlar. Durum feci. Bir ülkenin yüzde 40'sı çalışan mas arkadaşlar, kadınlar da çalışmak zorunda, gençler daha çok çalışmak zorunda ve aynı zamanda işveren iyi koşullar sunmak durumunda. Bu zaten bir kanuni yükümlülük, ücretsiz aile işçisi doğru bir şey değil. Askeri ücretle herkesin çalışması hiç doğru bir şey değil. Ee, tekniki, teknik yeterliliğiniz daha fazlaysa, yaratıcılık gerekiyorsa, iş tehlikesi varsa, işte 2000 kişi her yıl tersanelerde, inşaatlarda ve benzeri yerlerde ölüyor. Buna pandemi dahil değil. Veya iş güvencesi eksikliği varsa ki beyaz yakada en çok odur. Daha fazla olmanız lazım. Mesela siz risksiz bir yatırım aracından atıyorum yüzde %5 faiz bekliyorsanız riskli bir yatırımdan %7 bekliyorsunuz. Aradaki %2'ye %100 risk prim diyorsunuz. Peki güvenceli bir işte beş bin lira alıyorsanız güvencesi işte altı bin yedi bin veriyorlar mı size? Vermiyorlar. İşte beyaz yakanın en büyük sorunu bu iş güvencesizliğini farkında İki, kendisi git içine kadar geçtiğini fark Bir grup arkadaşlar artık ahmak demekte de fayda yok. Kendinizi sürekli geliştirin diyorlar. Ya arkadaşlar şu Excel'in 1998'de 2021'e gelen sürümdeniz sürekli kadar kendinizi geliştirseniz inanılmaz bir emek veriyorsunuz. Peki bu esnada satın alma gücünüz artıyor mu? Artmıyor. E peki teknoloji verimliğinden niye size hiçbir şey düşmüyor? İş gücü verimliliği miktarındaki artışın bize gelmesi lazım, bize ödenmesi lazım. Ona bir bakıyoruz ki 170 milyar dolara varan servetler yeryüzünde mevcut. Bu da şu anlama geliyor arkadaşlar. Neymiş? İş bulmakta değil, insanca bulmak. Aslında şu andaki teknolojik gelişimlerle bizim işte bu kadar çok çalışmamıza gerek yok. Adil bir servet dağılımı olsaydı ki biliyoruz ki servetlerin %90'ı kirlidir en azından bir vergi kaçırması ve iş sömürüsü vardır. Hani öyle kara paralar falan bu tip şeylere hiç girmeye gerek yok. Ee, veya tekel kurmak vardır. Yani mesela işte en örneklerinden biri Microsoft ve Bill Gates'tir. Ee, 1911'de Standard Oil, hani Rockefeller var ya çok böyle kompletörlerin ismini duyduğumuz. Ona uygulanan Sheldon e, kanunu, rekabet kanunu Microsoft 2001'de uygulansaydı bugün Microsoft onlarca parçaya ayrılmış minik şirketler olacak ve rekabet açık olacak ama işte neoliberal düzenle bunlar yapılmadı ve bugün bu insanlar onlarca milyar dolarlık servete sahipler ve aynı zamanda para politikası yönetiyorlar. Siz birazcık iş bulun diye e, piyasaya ABD, Merkez Bankası para verirken onlar 100 milyar dolara vuruyorlar. Halbuki şirketlerin de o satış hacimleri hiçbir şey değişmiyor. Sadece risk primleri düştüğü için e, çarpanları değişiyor ve yukarı gidiyor. Siz de teşekkür ediyorsunuz. Aa evet Merkez Bankası faize düşüktü da o esnada güvencesiz bir iş buldum diye arkadaşlar. İşte bu hakikatleri böyle biraz sizde kızdırmak için yarın böyle bıyık altından pıs pis pis bilerek anlatıyorum ama biraz artık arkadaşlar sizlerin de bu sabah uyandığınız zaman buzlu suyla yüzünüzü yıkamanız gerekiyor. Böyle olmayacak. Ayrıca sadece gençler de değil daha büyük yaş grubundakiler de öyle. Çünkü onların emeklilik parası da biz ödeyeceğiz. Biz iş bulamayız. SGK'ya para veremezsek onlar da emekli oldukları gün bambaşka reformlar adı altında satın alma güçlerini kaybedecekler. Biz zaten hiç oralara düşünemeyeceğiz Benden sonra gelen jenerasyonu nesli hayal bile edemiyorum 2000'li yıllardakileri. Arkadaşlar sizin o Z kuşağı dediğimiz ki ben doğru da tam tam doğru bir tabir olarak da bulmuyorum. Çünkü bu tip şeyler biraz tüketim toplumunun, gelişmiş toplumun ne kadar eriştiğinizle ilgilidir. Yani ABD'de bu tanım olabilir ama bizde hala internette hızlı erişim, akıllı telefon yaygınlığı bile düşündüğümüz kadar iyi değil. Her ne kadar mahir ürün iPhone 6'yı bir lüks olarak görse bile e, <laughs> bunlar arkadaşlar işte, yani hakikaten zevk kuşağın diye doğru bulmadığım tabiri bile anlamadıklarını gösteriyor. Her neyse e, bir şeyler yapmak zorundasınız. Sizin geleceğiniz çok e, karanlık. Şimdi en acı verilerle paylaşıp e, tamamlamak istiyorum. Evet. Finansta biz ne yapıyoruz? Geçmişi değil, mevcut durumu değil, geleceği görmeye çalışıyoruz. Aynısını iş gücü piyasasına yansıtalım. Arkadaşlar üniversiteli işsiz sayısı az önce bahsettim 960 bin, 15-34 yaş arasında. 1 milyon 269 binde iş gücün dışında sayılan, yani işsiz dayı sayılmayan var. Daha ötesi de var o da şu. Bu aşırı üniversite açma, yani hem özel üniversite hem taşlıda yeni üniversiteler hem, e, hem de yani kontenjanların arttırılması, açık öğretimin arttırılması sonucunda şöyle bir durum oldu. Önümüzdeki 2021 yani bu işte Eylül ayında Haziran itibaren mezun olmaya başlıyoruz ya bütünlemelerle falan Eylül oluyor. 2021'de, 22'de ve 23'te her yıl 100 bin lisans üstü, 500 bin lisans 300 binde ön lisans mezun olacak. 900 bin kişi. Hadi bunun bir kısmı gelişmiş ülkelerde bile evde kalır. Sağlık sorunu vardır, tercih eder, parası vardır. Başka bir şey. Bir kısmı tekrar eğitime girecek. Yani ön lisans bitirecek lisansa, lisans bitirecek yüksek lisansa geçecek. Peki onları da düşelim. Gene arkadaşlar asgari her yıl 600 bin yeni üniversiteli mezunu geliyor. 2021'de, 22'de, 23'te. Toplam değil. 600 bin, 600 bin, 600 bin ve bu grubun ne yapacağını biz bilmiyoruz. Ee, Temmuz ayından itibaren bu yıl batık krediler eğer BDDK uzatmaz eğer daha e, net bir şekilde görebileceğiz. Ciddi bir artış olacak. Birçok pandemi döneminde ağır yaralı firmanın hayata devam edemediğini, istihdamı katkı koyamadığını göreceğiz. İşte o zaman bu gençleri ne yapacağız? Bu 2021 sonbaharına itibaren de bunun toplumsal sonuçları olabileceğini de hatırlatmak istiyorum. Boğaziçi eylemleri gibi değil, daha başka boyutta, daha başka gerekçelerle çok daha büyük kapsamda bunlar önümüzdeki birkaç yıl boyunca gerçekleşebilir. Çünkü insanlar arkadaşlar mezun, işsiz ve bir de KYK borçlusu. KYK borçlu da şöyle arkadaşlar, ücretler düşüyor. Bir kere iş bulamıyorsunuz, kötü. Buldunuz, ücretler düşük. 3. Tüketim toplumu üyesi oldunuz. Siz de doğal olarak Netflix'teki dizilerle izlediğiniz hayatı yaşamak istiyoruz. O bir mesele. Üstelik faizli yüksek. Yapılandırma yapsanız nereye kadar arkadaşlar? Yapılandır yapılandır. Gelir yoksa gene olmuyor. Özetle mezun işsiz borçlu durumdaki gençler sanıyorum bu hikayenin sonunu getirecekler gibi. Abdülhamit döneminde nasıl bitirebiliyoruz? Bahriyeliler en başta tıbbiyeliler. Ee, Mülkiyeliler, Harbiye'liler, sanıyorum burada da AKP'nin e, gençliği uyutmak için açmış olduğu üniversitedeki gençler şu anda sanki derin bir uykuda gibi olsalar da gerçeklerle acı bir şekilde yüzleştikçe tepkilerini daha e, sert bir şekilde yönlendirecekler. Yani Boğaziçi olaylarına da sadece bir rektör olay açısından bakmamak gerekiyor. Boğaziçi'nin kültür açısından bakmamak gerekiyor. Altta bu kadar risk almayı, polisin baskısını göre göre bile olsa ortaya çıkacak, sokağa çıkacak cesareti gösteren kişilerin arkasında sadece özgürlükler yok, sadece kurumsallık yok. Aynı zamanda yoksulluk var, yoksulluk var. Artan geleceksizlik var, güvencesizlik var. Bunları da maalesef siyasette çok fazla ön plana alınmıyor. Bizim kurmuş olduğumuz lütfen bu yayını izliyorsanız Twitter'dan, Instagram'dan da e, katılın. Hatta yakında yayınlarımız da başlayacak Genç İşler platformu var. Lütfen takipte kalın. E, siyasetçiler bunları anlayamıyorlar. Toplumun kendisi de kendisi suçluyor. Biz de orada iki şey yapmaya çalışıyoruz. Bir, bu kadar sayıda kişinin bu kadar nitelikte eş zamanlı işsiz kalması bireysel değil, toplumsal hatalar sonucudur. Toplumsal olarak e, çözülebilir. Bireysel e, olmayan sorunları bireysel çözemezsiniz. İkincisi, lütfen bu konuyu siyasetçilerin iktidar zaten bunlarla ilgilenmek istemiyor ama muhalefetteki hangi olursa olsun daha çok dikkate da uğraşın. Siz de katkı koyun lütfen. Başka türlü olmayacak. Unutmayın arkadaşlar şu anda gençler çalışmazlarsa sizin gibi orta yaşlılar da emeklilik maaşlarını alamayacaklar. Hani çocuklarınızı görüp iyi niyetten değil bencilce bile olsa onları desteklemek zorundasınız. İsterseniz vatansız olmayın. Bir tek kendinizi düşünün. Gene bunu dediğimi yapmak zorundasınız. Ve ben bu gruba dip dalga diyorum arkadaşlar. Dip dalga 2019 yerel seçimleri değil değil. O görünür bir dalgaydı. Altta çok daha başka bir dalga geliyor ve o dalga nereye gideceğine inanın ben de öngörmekten zorlanıyorum. Bu bana biraz e, kara deliğin arkasını öngörmeye çalışmak, modellemeye çalışmak gibi geliyor. Benim okuduğum popüler bilim kitaplarını sanıyorum oranın ötesindeki e, kütle kanunlarını, zaman kanunlarını daha henüz bilmiyoruz. Bu da öyle bir şey. Ben de bu genç işsizliğin patladığı dönemde olabilecekleri ve yol açabileceği olumlu olumsuz... E, sonuçları ben de öngörebiyorum. Ee, bu haftalık artık süremizin sonuna geldik. Kapatma vakti. Dediğim gibi arkadaşlar, Türkiye'nin gerçekten bir bekar meselesi varsa genç işsizliktir. Lütfen siz de bu konuda katkıda bulunun. En azından bilinci arttırın. Bu haftalık bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.